Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi petrol ofisine geldik. Benzin alacağız. Aracımızın deposunu dolduracağız. Bakalım ne kadara dolacak Almanya'da. Ortalama benzin fiyatları iki lira arkadaşlar. Burada benzini tabii ki kendin dolduruyorsun. Arkadaşlar şimdi kendim taktım, kendim doldurdum. Şu anda burada böyle fiyat işliyor. Bakalım ne kadar alacak. Litresi iki lira olduğu için hesap hemen hemen kolay oluyor arkadaşlar. bir litre iki euro yapıyor. Şu anda kaç litre? yirmi iki litre oldu. Bakalım ne kadar alacak. Bir de ben bunu böyle doldurdum, bassam gitsem en fazla polise şikayet ederler beni. Burada öyle başında kimse de durmuyor. Evet, devam ediyor arkadaşlar. yüz on euro oldu. Devam ediyor, bakacağız. Arkadaşlar şu anda bitti. elli beş litre yüz on altı euro. Bunu da kendin çıkartıyorsun.